Kız.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
Günaydın arkadaşlar. Gözümü açamıyorum şu an. Abi ne haber, nasılsın?
Sağ ol abi.
Kaç para hala? beş lira mı?
Evet.
on tane ver sana zahmet. Bir yakalayamadım seni kaç gündür ya.
Valla al telefonumu.
Var benim kardeşim de var.
Var mı?
Var var.
Şey, ee,
Ben Samsun'a çok gelmiyorum. Ara ara geliyorum.
ha,
Senin simidini biliyorsun yani. Baş, başka yerden de almıyorum.
evet ben biraz seri çalışıyorum biraz çok.
Seni yakalıyorum. Sen bir bu saatte geliyorsun, bir de on birden sonra geliyorsun.
on birde geliyor, dokuz buçukta da geliyor, dokuzda da geliyor. Her saat başı buradayım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Günün Ben yetiştiremiyorum.
İyi fiyat artmamış.
Vakit o. Sıkıntı o.
Abi Allah bol kazançlar versin. Kolay gelsin. Heh, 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 hoş geldin. Heh. Ne var orada bak, köpek var bak. Heh. Ya. <laughs> Yerim. Nereye Kaan?
Ee, dışarı çıkıyorum, kahvaltıya gideceğim abicim. Gel buyur, uslu gideceğim. Gelir misin?
Gelme.
Neden?
Kim olduğunu gel göstereyim de. Dışarı çıkıyor Kaan. Daha göremeyiz onu.
Aa, bir dakika.
Bağırma lan apartmanın içinde.
Merhabalar, saygılar.
Kimsin sen? Hadi söyle kim olduğunu.
Ben bu ailenin en yakışıklısı olan, en küçüğü olan Kaan Kola.
Benim neyim oluyor?
Senin bazen abin oluyorum gerçekten, bazen kardeşin oluyorum. Gerçekten sen benim abimsin ama...
Nasıl değişti bak telefonu görünce.
<laughs> Saygılar efendim, saygılar.
Bu benim en küçük kardeşim arkadaşlar. Kaç yaşında oldu şimdi?
otuz.
otuz değilsin oğlum, ben otuz birim zaten.
Aa, pardon, ben o zaman kaç oluyorum? yirmi dokuz.
Bu kaçtı ya? Sen yirmi sekiz yirmi yedi yaşındasın Kaan da. yirmi yedi yaşında arkadaşlar Kaan.
Tam bir artist.
Bu nasıl bir... Bu neydi şimdi yirmi yedi yaşındasın? Olmadı şimdi. Olmadı.
Büyük mü görünmek istiyorsun?
Ya...
beş sene sonra görürüm seni. Şurada dövmesi de bizim baş harflerimiz.
Evet. Kaan, Uğur, Burak, Eyüp, Nuray.
Seviyor dövme. Nasıl yatıyor, güneşi gördü ya. Samsun Süper Lig'e çıktı biliyorsunuz ki, o yüzden her yerde, şehrin her yerinde Samsunspor'un bayrakları var. Yani şehrin her yerinde görebilirsiniz şu an arkadaşlar. O görünsünmesin, bu düzgün görünsün diye yaptıklarına bak Azma. <laughs> Heh. Heh. Az bak az bak. Oldu mu şimdi?
Evet, simetrik kadını. Düzgün olacak her şey.
Simetrik. Simetrik. <laughs> Bu bizim davetiye arkadaşlar. Bir nikahımız var Duygu'yla. Ee, göreceksiniz, onu da izleteceğim ben size ilerleyen dönemlerde, günlerde. Ama ondan önce, nikahtan önce bir seyahat yapacağız. Duygu da olacak yanımda. Ee, bir göstereyim dedim size de ya. Kadın durmuyor arkadaşlar. Ka- telefonu açtım açalı. Nişanda annemi tanıyorsunuz zaten. Nişan videosunda göstermiştim. Annem durmuyor. Telefonu duydu. Dedim ki çekim yapacağım evi de sizi göstereceğim biraz. Samsun'u göstereceğim. Öyle olmaz, böyle olmaz, şöyle olmaz diye diye var ya. Ya diyorum ki normal ol, davran. Yok. Kamerada.
Normalim. Normalim de düzeni seviyorum. Sen birden deyince ne yapacağımı şaşırdım.
Heh.
Sabah sabah kalkınca.
Arkadaşlar annemi tanıyorsunuz. Nişan videosunu izleyenler varsa. İzlemeyenler varsa nişan videosumu izleyebilir. Annem. Ne haber anne?
Teşekkür ederim. Senden ne haber?
İyi canım, sağ ol. Simit aldım. Simit arkadaşlar. Ee, Samsun'un simidi gerçekten çok güzeldir. Çok lezzetlidir. Tadı, kıvamı çok iyi ya Samsun'un simidi. Ben Ankara simidine çok benzetiyorum Samsun'un simidini. Ee, bire çok benziyor. Yediğim en iyi simit Samsun'da ve Ankara'daydı. O yüzden Samsun'a gelirseniz simit yiyin. Bir başka daha bir şey daha yemenizi isteyeceğim.
Şöyle olacak.
Tabakta koyacak.
Böyle kapalı.
Onu da e, ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Size bugün hem ailemi göstereyim hem de ufak bir Samsun'dan bahsedeceğim. Annem arkadaşlar. Benziyoruz değil mi?
Çekilsek bilmeni iyi olurdu.
Çekeceğim anne. Buna alışman lazım. Oğlun artık elinde kamerayla telefonla geziyor.
Geliyor bak aha. Hani kızım gel. Gel.
Gel aşkım gel.
Gel.
Gel gel aşkım gel.
Bu arkadaşlar Şila iki buçuk yıldır bizde.
Gel gel. Aşkım aşkım aşkım.
Anne sütünden kesildi. Eve bir girdi, giriş o giriş. İki buçuk yaşında.
Aşkım. <laughs>
Bunu kıyamıyor ha. Hiç hiç kıyamıyor annem yani. Hem çok uğraşıyor hem de yok kıyamıyor yani. Şila.
Bak bak kızım bak. Bak amca ne yapıyor bak. Bak amca ne yapıyor bak. Bak aşkım.
Özlemişim simidi ya gerçekten. Çok seviyorum ben bizim simidimizi. O deminki abiden alıyorum bir de. Her her sabah duyuyorum onu geçerken de bir fırsat bulmamıştım. Bu geldim ben geldim ya Samsun'a. Fırsat olmamıştı, şimdi yakaladım onu. Normalde Samsun vlogu çekmiyordum, ev vlogu. Bunu araya bir sıkıştırayım dedim ya. Hem biraz daha böyle beni yakından tanırsınız, ailemi görürsünüz falan filan diye. Bir erkek kardeşim daha var. Onu da göstereceğim. Ha gel hatta gel. Gel. Burak arkadaşlar.
Merhabalar.
Bu da ortanca kardeşim. Sen de kaç yaşındasın?
yirmi dokuz.
Bu da yirmi, bizim aramızda ikişer yaş var. yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir arkadaşlar. Bu da Burak.
Şöyle baktığınız zaman ben daha genç duruyorum tabii ki.
Bunlar bak benden o kadar farklı ki bak kolla, bak dövmelere bak dövmelere. Çok başka. Bunlarla benim aramda uçurum var arkadaşlar.
Yani en kötü karizma olarak var.
Bizim ikimizde saç yok. En ufağında var saç.
Baba tarafı çekmişiz.
Biz babaya çektik herhalde, o kime çekti? Amcama. Anneme de, annem diyor ki bana bana. Bana. Çabuk söyle bana.
Anneye çekti.
Ya şunun bakmaya bak, bakmaya. Dışarı çıktığım an var ya. <laughs> Yiyeceğim onu ya, yiyeceğim, yiyeceğim. Selamünaleyküm.
Selam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi abi sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Sağ olasın. Şimdi kıyma alıyorum arkadaşlar. Samsun'da böyle her pazar günü, biz tabii şu an pazar günü yemeyeceğiz de yenilen pide vardır. Evde göstereceğim detaylarını. Kilosu üç yüz on lira olmuş kıymanın. En son bıraktığımda herhalde Türkiye'deyken yüz altmış hatırlıyorum. Öyle hatırlıyorum, bilmiyorum. Köfte üç yüz beş lira. Bu arada Karadeniz bölgesinde köfte yemeden köfte yedim demeyin arkadaşlar. Ben köfteci Yusuf'un köftelerini herkes onu biliyor ama onlar köfte değil, bilginiz olsun. Üzülerek söylüyorum. Benim damak tadıma göre onlar kayış. Bizim köftelerimiz çok başkadır, güzeldir. Karadeniz'in köftesi. He? Ne oldu kızıma? Sen balkondan bana mı bakıyorsun? He.
Kıymanın kokusunu aldı, kıymanın. Bırak, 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 bırak. Yiyorum onu ben. Beni gördü, baktım kafayı çıkarmış bana bakıyor. Bak bak kıymanın kokusunu aldı. Şimdi evde yemek var. Evde yemek olduğu için pideyi yarın erteledik arkadaşlar. Şimdi annem, e, ben Instagram'da bir pideci paylaşmıştım. Bana abi içini hazırlayışını da göster denmişti. O yüzden gösteriyorum şu an ama şunu bir sileyim. Soğanı kavuruyor annem. Bir kilo kıyma aldık biz. Hemen hemen ona da bir kilo soğan kavurdu. Maydanozu doğruyor. Kıymayı da soğanla beraber iyice bir işliyor. Maydanozu atıyor. Sonra baharatları atacaksın değil mi?
Baharatlarını attım.
An- annem arkadaşlar inanılmaz kasılıyor ya. Normalde bir Karadeniz kadınının nasıl konuşkan olduğunu biliyorsunuz. Telefonu açtığım an kadın kendinden geçiyor. Yani alışması lazım konuşmaya da. Çünkü bir şey yapacağım onunla, bir projem var da. Sonra anne baharatlarını atıyorsun. Konuş. <laughs> Konuşsana. Anne nişan videosunda konuştun ya. Ay inanılmaz kasıldı, anlatamam. Hiç hayatta böyle değil ha.
<laughs> Gel konuşayım.
Hayır hayır. Tamam, sonra baharatlardan sonra.
Önce güzel soğanı kavuruyoruz. Ondan sonra kıymayı anlatıyor, atıyoruz.
Tamam, onu anlattım.
Bak benim karıştırıyorsun. <laughs> Kıymayı atıyorum. Ondan sonra bir güzel harmanlıyorum. Sonra karabiber, pul biber, tuzunu ilave ediyorum. En son maydanozunu döküyorum.
Sonra soğumaya bekliyor.
Bir daha. Evet, soğuduktan sonra fırınımıza veriyoruz. Ve bunu çekersen sevinirim, beni değil.
Heh.
Bunu.
Sonra?
Güzelce bunu güzel kavuruyoruz. Baharatı, karabiberi, pul biberi, maydanozu.
Tamam. Annem de benim gibi tekrar seviyor. Tekrarlıyor şu an.
Evet. Uğur bana çekti tekrarlama konusunda.
Attık.
<laughs>
Çenesi açıldı. Sabah bunu fırına vereceğim. Anneme söyle, ne düşünüyorsun benim gezmem hakkında? İlk yola çıktığımda ne düşünüyordun? Şimdi ben yola çıkalı arkadaşlar Ekim on sekiz iki bin on sekiz. dört buçuk seneye geçti.
İlk çıktığında.
Ha, ne düşünüyordun? Şimdi ne düşünüyorsun?
Ee, ilk çıktığında açıkçası baban hiç istememişti rahmetli.
Hatta babam bir gün ben eve geldim arkadaşlar. Türkiye turundaydım.
Evet.
Çantamı saklamıştı.
Evet, valizini kaldırmıştı bana. Hatta dedi ki bunun valizlerini, çantalarını hepsini çöpe atabilirsin dedi. Oğlumu dedi yollamak istemiyorum, dayanamıyorum. Ben dedim öyle düşünme, çocuğumun isteği, çocuğumun arzusu bu. Özlem olacak, sabredeceğiz ama başka yolumuz yok düşünüyorum dedim. Ee, her gelip gitmene Hüngür hüngür ağlıyorum ama alışamadım. Açık ve net söyleyeyim. Çok ağlıyorum.
Evet, ne yazık ki gerçekten hala ağlıyor. Yani şimdi hele ki bu yüksek ihtimal buraya son bekar gelişim.
Her yere gitmesini çok...
Benim yanaklarım falan şişmiş, o yüzden kendime bakıp bakıp duruyorum. O yüzden daha da bir duygusal.
Evet.
Babam istemiyordu hiç gitmemi. Annem biraz daha şeydi, gitsin bırak. O biraz daha bu işten böyle ekmek yiyeceğimi tahmin ediyordu.
Evet.
Ben çünkü
Çocuğumun e, geleceğini, isteklerini gördüğüm için küçük yaştan beri gezmeyi çok seven bir çocuktu Uğur. E, bilgisayar üzeri çok e, çalışmayı, evet çalışmayı, okumayı çok istiyordu, arzuydu.
para da kazandım ben okuduğum dönemde de.
Ve Uğur okulun en efendi, sessiz birinci sınıfında birincisiydi.
Ben şeydim arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten öyleydi yani.
Bildiğiniz benim İsa amcam, amca izlersen sana da selam olsun. Bana tatlı olan avare derdi bana. Bildiğiniz sessiz sakin kendi halinde biriydim yani.
Ama benim oğlum her zaman okulun en efendi, en sessizi.
Evet, çok efendiydim, yalan değil.
Allah'ıma şükürler olsun. Evlat çok seviliyor biliyorsunuz. Allah herkesin evladını kendine bağışlasın. Hepinizin evlatlarını Allah yolunu, bahtını açık etsin. İyi, insan, iyi insanlarla karşılaştırsın Mevlam. Ee, sizleri ben tek tek okuyorum yorumlarınızı. İnanın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Önce sağlık <laughs> versin Rabbim size. Bu dünyada en büyük zenginlik sağlık, sağlık, sağlık. Sağlığınız olduktan sonra Allah bir şekil hayatta kalmayı nasip ediyor.
Açıldım.
Evet, duygularımı açmak istedim. Açtım oğlumla. <laughs> Şöyle, kamerayı hiç sevmiyorum. Açık ve net söyleyeyim.
Arkadaşlar hayatınızda tanıyabileceğiniz en orijinal ailelerden biriyiz.
<laughs> Hiç sevmiyorum.
Kardeşlerimi de gördünüz ya. Çok farklıyız. Her üç tane adam var evde düşünün. Rahmetli babamla beraber dörtlü bir annem. Hepimiz konuşmayı seviyoruz.
Evet, babanız da.
Düşünün evdeki curcunayı.
<laughs> Ben de çok seviyorum konuşmayı.
Düşünün. Evet, biliyorum.
Açık ve net söyleyeyim. Ama kameralara karşı değil.
Öyle arkadaşlar. Ben çok sessiz bir adamdım. İş hayatına atıldıktan sonra e, iyice yırtık olmaya başladım. Sonra bu YouTube, YouTube seyahat derken iyice çenem açıldı işte. Şimdi bunu kavuracağız.
Ama hepsini çok seviyorum. Seni sevenleri ben de çok seviyorum. Allah hepsinin yolunu, bahtını açık etsin. Ee, ne diliyorsalar Mevlam onları nasip etsin.
Amin. Amin.
Hepsine. Ama önce sağlıklarını nasip etsin. Gerisi gelir.
Pide yerken de görüşürüz. Pideyi soğ soğutalım, soğutalım. Pide yerken de açacağım yine kamerayı. Bizim simitçi gidiyor, simitçi. Samsun'un havası şaşırtmıyor arkadaşlar. Samsun'da habire yağmur yağar. Standart bir Karadeniz şehri. Habire ertesi sabah yağmurlu uyandık. Gördüğünüz gibi.
Günaydın bu arada. Hayırlı sabahlar. Pideyi verdik, birazdan gelecek. F- aşağıda hemen fırın var bizim. Oraya veriyoruz. O hazırlıyor arkadaşlar. Yiyeceğiz sonra. Çok güzel olur Samsun'un pidesi. Samsun'a gelirseniz mutlaka simit deyin, pide deyin. Özellikle Bafra pidesi, Terme pidesi, buralardan da yemeğe dikkat edin. Geç yolunuzun üzeri ise çakallı menemeni deneyin. Sonra Samsun'da Saathane Meydanı'nda lezzet döner yiyin. Sahilinde gezin. Boylu boya kafeleri, mekanların olduğu bir yer. Boydan boya sahil vardır Samsun'da. Boydan boya bisiklet yolu vardır. Boydan boya yaya yolu vardır. Sahilimiz çok güzel. Samsun'u severim. İşte denizimiz biraz Karadeniz olduğu için hırçın, dalgalı. İleride Türkiye'yi gezerken Samsun vlogu yaparım zaten. Bu aile vlogu tarzı bir şey oluyor. Öyle. Şşt. <laughs> Yerim onu, yerim onu ya. Pidemiz geldi. Tabii bunları kartondan almak lazım ki yumuşamasın. Ne oldu ne? <laughs> Hemen kahvaltıda. Arkadaşlar pazar sabahı şehrin yarısı pide kokar. Yani bilginiz olsun. Oh. Mis gibi. Hamurun tanesi kaç para? altı yedi lira falan şu an hamurun tanesi arkadaşlar. Her şey pahalanmış. Kıyma üç. Ya bir pide yemek de şu an bir pazar günü dört kişilik bir aileyseniz yedi yüz sekiz yüz bakayım tabii beş altı yüz lira net yani. altı yüz yedi yüz lira.
Çek. Çekiyor mu?
Evet.
Çekme beni, çekme. Beni çekme Uğurcuğum.
Uğur'cum derken bile çek diyor arkadaşlar.
Çekme.
Al şuna bak şuna. Gel kızım gel, hadi yiyelim gel. Gel senin de mamanı koyalım. Anne verme pide. Bu kadın her şeyi veriyor ya.
Yesin. Onun da canı en güzeli yemeği hakkı var onun. En güzeli benim kızım.
Ben her Samsun'a gelmemde yerim. O yüzden her Türkiye'ye dönmemde kilo alıyorum arkadaşlar. Hmm. Tamam. Çok güzel. Gösterdim.
Ama günaha giriyorsun Uğur.
Çok güzel. Ya Allah kusura bakmayın. Günah niye girelim ya?
Evet, yemi, şu anda heves eden canı,
Yok ya. Samsun'a gelirseniz ben Samsun'da olursam gelene ben ısmarlarım. Söz veriyorum yani.
canı çeken olur yani resmen.
Canı çek, çek, çekmez pide ya. Çekse de özür dilerim.
Öyle deme. Göz hakkı var Uğurcuğum. Beni de günaha soktun.
Ben her videomda yemek gösteriyorum.
O da var ama işte.
Kültür bu kültür. Samsun'un kültürü.
Götür de.
Ha, tıraş oldum tıraş. Sakalları toplattım. Ee, yarın Ankara'ya gidiyorum arkadaşlar. Duygu'yla buluşacağız. üç üç ay sonra Duygu'yu göreceğim inşallah ben de. Ee, Samsun'a ayrılacağım yarın. Bu videoyu direkt şu anda Ankara'ya bağlıyorum arkadaşlar. Ben kilo aldım biraz, hemen zayıflamam lazım. Birazdan Duygu'yu göstereceğim size, anlayacağınız.
Direkt toplu taşımayla merkeze gidebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu gidiyor şu an. Tüh, yetişemedik. Neyse bir sonrakine bineceğiz. Ankara'dan selamlar herkese.
Gelecek istasyon Batıkent. Arriving station Batıkent.
Tekrardan günaydın. Demin e, Kızılay'da metroya doğru giderken Adıyamanlı depremzede bir ablayla karşılaştım. Benim videolarımı izliyormuş. Ee, onunla karşılaşırken bir de anne kızla karşılaştım. Kastamonulu. Bir günüm ne kadar güzelleşebilirse o kadar güzelleştirdiler günümü. Ya ben benim hiç tanımadığım sizler, beni izleyenler. Abla bak bana bir güzel dualar etti. Duyguyla bana, geleceğime dair, hayatıma dair. Bir güzel dualar etti. Anlatamam size. Yani çok mutlu oldum, inanılmaz mutlu oldum. O ablam beni izliyorsa eğer, abla bugünüm senin sayende, Adıyamanlı ablam ve anne kız sizin sayenizde çok güzel geçecek bugünüm. Çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. İnanılmaz da duygulandım. Yalan konuşmayacağım. Ben geldim arkadaşlar. Ankara'da Batıkent tarafında Botanik Metro İstasyonu'nda indim. Şimdi Duygu Hanım, Duygu Hanım benim gibi değil var ya. Tamam geç kalmıyor bir yerlere ama ya bir yere nasıl beş dakikalık yere böyle geç kalabilirsin? Adım adım da yazdım geleceğimi. Bir de diyor ki ben seni havalimanından alırım. İyi ki havalimanından gel al demedim bana. <laughs> Bir de ona. Yok dedim ben gelirim. Eşek sıpası. Geliyorum beş dakikaya dedi. Vallahi üç üç buçuk aydır Duygu'yu görmüyorum. Duygu İngiltere'deydi. Onları ona sorarız kavuştuğumuzda. Ama size bir teşekkür etmek istedim. Abla bir de beni bir övdü. Sen diyor şeyden daha yakışıklıymışsın diyor kameradakinden. Zayıf gördü beni biraz herhalde. Zayıf geldim ona biraz. Halbuki kilo aldım ablam dedim ama yok yok diyor. Sen diyor daha zayıfmışsın diyor. Abla var ya günüm mükemmel geçecek ya. Vallahi çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Havada kebap. Çok güzel. Yakşı. <laughs> Özbekistan'ı çok sevmiştim ya. Özbekistan'a sadece Özbekistan'ın köylerini gezmek için bir daha Özbekistan'a gideceğim. Ama sonra. Şimdi başka bir ülkeye gideceğiz. Bir sonraki video başka bir ülkeden olacak. Bilginiz olsun. Kız. <laughs> Dur kız.
Özledin mi beni?
Özledim, sen özledin mi? Hadi gel.
Her hepsi zamlandı. Ben baktım Türkiye'de zaten bok yoktu. Olan yerlerde böyle şeydi. üç dokuz yüz falan gibi bir şey yazıyordu. Belki de onunla alakalı.
Evin şurasında böyle hayvanların patilerini tanımak için şey var.
E, ne nasıl şeyler var. İçeride de aynısı var. Şurası tu tuvaletleri şu ım, bir şeyleri olursa diye.
Şurada.
Bu da bu da
Yaraları olursa diye.
Hmm.
e,
Krem. İkisi de krem.
Krem mi?
bunlar bir yerleri kanar diye tutmak için.
Bu tuvaleti kokusu e, pis kokar diye. Onun ne olduğunu bilmiyorum.
Güzel koksun diye yaptınız. Ne burası? Hayvan bakım evi mi?
Evet, böyle parmaklarını şey e, sıkıştırıyoruz arası. Sıraya da onların giydiği şeyler varsa asmak için. E, bunlar da hayvanlar.
Ondan sonra burada onların tasmaları var.
Hayvanlar.
İsimleri yazıyor.
Hmm. Tamam. Peki siz bana kendinizi tanıtın. Adın ne senin?
Benim ismim Duru.
Duru. Peki Duygu senin neyin oluyor?
Teyzem.
Duygu teyzen oluyor.
Evet.
Senin adın ne?
Benim adım Irmak.
Duygu senin teyzen oluyor.
Teyzem oluyor.
Ben?
Amca.
Amca değil kız. <laughs>
Amca.
Ya Duygu alıştırdı amca demeyi. A- abi abi.
Amca. Amca.
Duygu diyor ki ben teyzesem sen de amcasın diyor. Ama abi, Uğur abi.
Uğur amca.
Abi daha güzel değil mi? He?
Bilmem.
Bilmem. Duygu'nun yeğenleri arkadaşlar.
Ondan sonra burada da e, su kabı ve burada e, patileriyle burayı döndürdüklerinde e, mama geliyor.
Hmm. Hadi el sallayın.
Şu da ödül mamaları.
Tamam, el sallayın buraya. Biz şimdi dışarı çıktık. Demin izledikleriniz Duygu'nun yeğenleriydi. Ben çektim onları.
A!
Duru'yla Irmak'ı çektim.
Çektin mi?
Biz ee, bir, bir buçuk ay sonra falan nikahımız var arkadaşlar. Ee, göstereceğim onları da size. Birkaç eksiğimiz var. Onları tamamlamak için Ankara'dayız. Duygu zaten Ankara'da yaşıyor, ailesi falan.
Hı.
Nasıldı İngiltere?
İngiltere güzeldi yani. Londra'ya yakın yaşıyordum zaten orada.
Hangi şehrinde?
Milton Keynes diye bir küçük bir kasaba gibi bir şehir vardı. Oradaydım.
Peki ne için gittin?
Soğuk.
Sorarlar şimdi arkadaşlar İngiltere'de. üç aydır İngiltere'desin.
Eee Davet nasıl diyeyim? Yani proje için diyeyim.
Proje için.
Üç aylık bir, eee, doktora yapıyorum. Doktoramın bir kısmını orada yapmak için gittim.
Evet, ne iş yaptığını sorabilirler sana.
Eee, araştırma görevlisiyim, akademisyenim.
Şimdi seni tanıyan var, tanımayan var.
Aynen.
Peki beni özledin mi?
Hayır özlemedim. Niye söylüyorsun? Üç ayda niye özlüyorsun? <chuckles> Sen özledin mi?
Özledim tabii, özlemem mi? Biliyor arkadaşlar da yani. Ee, zaten Duygu'yla Biz bir sonraki video yeni ülkede olacak. Duygu da yanımda olacak arkadaşlar.
Aa, evet. Biz bir yere gidiyoruz biz.
Evet, bir yere gidiyoruz. Hatta bir sürprizimiz de olacak size. Ee, bir sonraki ülkede Duygu yine yanımda olacak. Hem şimdi biz biraz bir şeyler bakacağız.
Düğün alışverişi yapacağız biraz.
Evet. Düğün değil, nikah alışverişi.
Pardon. Düğün yapmıyoruz ama düğün işte.
Biz nikah yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Nikah yapacağız. Çekeceğim o anları. Nikahtan sonra da böyle ufak ufak arkadaşlarla eğleneceğiz gibi. Değil mi?
Yeterli. Değil mi?
Yeter ya. Gereksiz para.
Biz böyle. Zaten biz hep böyle istiyorduk.
Evet. Tam istediğimiz gibi olacak.
İstediğimiz gibi olacak.
Çünkü şu an bir düğün yapmak zaten çok para. Biz o parayı yurt dışında yiyeceğiz. <laughs> Bir kısmını yani. Çok da güzelsin.
Evet.
Üstündeki ne güzelmiş. Kim aldı?
Ee, çok sevdiğim bir hediye aldı bana.
Ben aldım.
<laughs>
Ben almıştım.
İlk defa giyiyorum galiba.
Yok, ilk defa giymiyorsun ya.
İki, ikinci, ikinci herhalde.
İkinci evet. Videoyu bitireyim ya. Arkadaşlar bu video böyle sohbet, muhabbet, bu anları görmenizi istedim. Ev anımı, evdeki ailemi ve Duygu'nun geldiği günü beraber kavuştuk yani. Ben üç aydır görmüyordum ben de. Kavuştuk, biraz beraberiz. Yeni bir ülkede beraber seyahat edeceğiz ama dört beş video falan çıkacak bir ülke. beş altı video çekebileceğim bir ülke. Biraz daha farklı bir şey yapacağız. Onları bir sonraki videoda görürsünüz. Ee, hadi görüşürüz de kuzum.
Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz de videoya like atmayı, beğenmeyi, abone olmadıysanız da bir abone olun size zahmet. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.